iki üç çok kuvvetli ismi. Mevkisel olarak ne aradığımızda hocama bırakayım. O kendisi söyler. Ee, ama bunu da yapıyoruz. Yani hocamıza vereceğimiz en büyük destek transfer beklentilerini karşılayabilmek ve buradaki çalıştığı iklimi de en verimli hale getirmek. Evet hocam, hoş geldiniz diyorum. Bu sefer iki ikincilik sonrası üçüncü seferde şampiyon olacağımızdan ben hiç büyük konuşmayan biri olarak hiç şüphe duymadığımı da ifade etmek istiyorum. Şimdi kaliteli eklemeler diye bir laf kullandın. Sanki kalitesiz eklemeler yapılıyormuş gibi. Ne oldu? Buna cevap vereceksin?
Aslında tam olarak öyle demek istemedim. Ee, ama Fenerbahçe'nin şampiyonluk hedefine ulaşması için daha iyi bir kadroya ihtiyacı olduğu fikrindeyim ben. Bu benim kendi görüşüm. Ee, bu yüzden daha, yani şimdi şöyle, normalde satışlardan sonra gelen bonservis bedellerini e, daha düşük bonservisli oyuncular alarak transferlerini gerçekleştiriyordu Fenerbahçe.
Saygı duyarım.
Bu sefer daha net, daha risksiz, daha kaliteli yıldız oyunculara gidecek misiniz şeklinde sormuştum. Ee, bilgilendirirseniz teşekkür bilgilendirirseniz sevinirim.
Biz bu bütün cephaneliği kullanmak istiyoruz. Cephanelik çok geniş değil. Bilhassa bu seneden sonra ve bu ötelenmezse zaten nasıl çevirebileceğiz? Sadece bizim, bizim için değil, diğer takımlar. Ana parayı ödeme dönemi bu sezon başlıyor. Bütün gelirlerimiz, o bahsettiğim bonservislerin yarısı kaynakta kesiliyor zaten. Ee, ama biz bulacağımız sponsorlarla iki üç tane tartışmasız bir şekilde, hani gelsin oynasın bakalım değil, tartışmasız bir şekilde takımımızın kalitesini arttıracak, bunun içinde belli bir rakam üstüne yatırım gerekecek oyunculara şu an odaklanmış vaziyetteyiz. Özellikle iki, hadi üçüncü değil ama iki tane halledebilirsek, iki mevki, öbürleri için de zaten zaman kazanmış olacağız. Ağustos ayının içinde çok daha fazla imkanlar doğacaktır. Geçen sene de gördük. Biz efendim golcümüzle ilgilendiğimiz zaman on iki milyon euro istiyorlardı. Transfer dönemi sonuna geldiğimiz zaman üç milyona aynı anlaşma yapabildik. Ama bir buçuk ay kaybettik. Bu sene birazcık daha agresif, birazcık daha bonkör ve inanıyorum ki temas edeceğimiz sponsorların da bize vereceği katkıyla senin hayal ettiğin, bahsettiğin tarzda transferleri yapacağız.
Evet, son
Tabii transfer yapmak kadar şu da önemli. Hocamızın devam etmediği oyuncuları da bir an evvel boşaltabilmek de çok çok önemli. Biz hep almaya bakıyoruz, satma tarafına bakmıyoruz. Şey için de teşekkür ederim, transfer satışlarımızı takdir ettiğiniz için.
Yani o konuda da zaten
Bunlardan biraz daha yapmaya başladıkça zaten başkalarının da kapıları açılıyor.